Sanayi esnafından vekillere övgü. AK Parti Gaziantep Milletvekilleri Mehmet Sarı ve Ali Şahin ile Nizip Belediye Başkanı Hacı Feyzi Akdoğan sanayi sitesinde esnaf gezisine bugün de devam etti. Seçim çalışmaları çerçevesinde Nizip'te bulunan milletvekilleri Sarı ve Şahin sanayi sitesinde esnaflarla bir araya geldi. Milletvekilleri Sarı ve Şahin ile Başkan Akdoğan'a site esnafı ve çalışanları da yoğun ilgi gösterdi.
Tamam. Bravo. Delikanlı adam işte ya. Allah'a emanet Ha alalım.
Peki bir resim alalım mı?
Gelin bir resim alalım. Kardeş hayırlı işler. Kolay gelsin.
Şey olursa sorun mu abi? Eğer ne kadar hazır varsa alalım.
Selamünaleyküm. Hayırlı günler kardeş. Kolay gelsin. Bir emrin var mı dayı? Hadi Allah'a emanet ol. Sağ olasın.
Allah razı olsun.
Ha, her zaman.
AK Parti. Şimdi bu Nizip halkı rahatlığını, sevgilini, saygısını biliyorsa AK Parti'ye oy verir. Sebebini soracak olursa bir taziye yerimiz yoktu, 20 tane yaptı. Bu oturmaya çok af büyür, bir tuvalet yoktu, 50 tane yaptı. Okumaya, çocukları okumaya, okul yoktu, 20 tane yaptı.
Fazla.
Oturmaya bir park alanımız yoktu, 50 tane yaptı. Güzellik merkezi yaptı. İnsanları güzelleştirdi. Yeşil alan yok.
Onlar konuşur, AK Parti yapar.
Tamam İbo.
Tamam mı?
Geleni yaptım.
Selamünaleyküm.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Arkanızdayız. Hayırlısı olun Allah.
Allah razı olsun.
Allah layık eylesin.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Gözüm üstüne emanet olun.
Kolay gelsin.
İyiyiz vallahi çok şükür. Seni seviyorum. Allah için seviyorum.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Vekilim hoş geldiniz.
Hürmet ediyorum.
Halal ha, halal için.
Halal ha.
Tamam mı?
Ülkemiz ateş çemberinde. Allah sonumuza hayır etsin. İnşallah.
Amin.
Amin. Sayın Cumhurbaşkanımız olsun, sizler olsun.
Allah razı olsun.
Ülke için, millet için, ümmet için hayatını ortaya koymuş bir siyasi irade var. Geleceğini, bütün riskleri almış bir siyasi irade var.
Bizler orada siyasi olarak başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere, Başbakanımız olmak üzere AK Parti davasını en iyi şekilde sizleri temsil ederek savunmaya çalışıyoruz. Sizler burada bizlere güven, destekle bizleri orada sağlam tutuyorsunuz.
Vallahi vekilim ben bunu şöyle görüyorum.
Sizler var oldukça biz varız.
Bir tarafa 10 sene evvel sen şu malzemeyi bu dükkana koyamıyordun.
Mümkün değil.
Mümkün değil. Bu malzemeyi bu dükkana koyamaz. Artı bunun birçok sebebi var. Bir, maddi imkansızlıklar. Kredi faizlerinin aşırı yüksekliği, vadeli alsa 2-3'e katlıyor.
İş yok.
Artı bir de işten de bir tarafa Ali Bey malı satmak istemiyor. Sattığı zaman yerine koyamıyor.
Evet.
O da ayrı bir dert.
Selamünaleyküm.
Ya şimdi elini vicdanına at. Şimdi dayı, asıl şahit olun. Elini vicdanına at. Ben geldim geleli sanayi sel basıyor mu? Bitti değil mi? Ziraat kararları yaptım, bitti. Altyapıyı da yaptım. 70 bin metrekare asfalt da yaptım, doğru mu? Doğru mu?
Bilemeyeyim şimdi onu. <laughs> Dilimi yıkmayayım hacı yaptım da ben bir gezemeyeyim.
Asfalt, buranın asfaltını, sanayini komple yaptım mı yapmadım mı?
Asfalt yak oluyor. Bizim bunu.
Modern Çıraklık Eğitim Merkezi yapıldı mı?
Yapıldı, o da yapıldı.
Çöplüğün yeri tır garajı oldu mu? Şehir suyu bağladık mı?
Bağlandı.
Yaptım ben onu. Şehir suyu getirdik. Köprünüz de yapıldı. 3 araç gidiyor, 3 araç geliyor, doğru mu? Camimiz de düzenlendi. Trafolar da değişti. Elektrik hattı da yapıldı. Yapılmadı ne var? Ben dedim ki şunu yap yapayım. Yarın yapacağım.
Hadi bak. Var mı eksiğimiz?
Söyleyin. Yok. Ben de sizden dua istiyorum.
Artık bize bu sefer vermezsen kime verecek?
Evet tamam abi. Tamam abi, eyvallah.
Peki. Hadi Allah'a emanet olun.
Selamünaleyküm.
Kolay gelsin Uğur.
Allah hayırlı işler versin.
Kolay gelsin. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi elinize. Eline sağlık.
Allah razı olsun. Ben aldım alalı, burayı sel bastı mı? Büyük viraj kararları yaptım. Bölük başları oradan çaya kadar. Sel basmadı. 70 bin metrekare asfalt yapıldı. 70 bin metrekare. Altyapımız, yağmur suyu hattımız yapıldı. Camimiz düzenlendi. Tuvaletimiz yapıldı. Çıraklık eğitim merkezi yapıldı. Çöplük tır garajı oldu. Köprümüz bir araç giderdi. Şu an 3 araç gidiyor, 3 araç geliyor. İçme suyu depodaydı. Kuyu suyuydu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam bey.
Hayırlı günler olsun.
Belkıs'ın güzel traf suyu geldi. TEDAŞ hatlar değişti, trafolar değişti. Sen eksik olarak bana söyleyebileceğin bir şey var mı? Ben şunu istiyorum de.
Şimdi zaten olsa söyler abi. Kalkıp bir şey dediğimizde yok. Şimdi biz doğruya doğru, yanlışa yanlıştır.
Ben
Misal şimdi ben hükümet için konuşuyorum. Her yola çıktığımda babasına rahmettir.
genel kurulu toplantımıza geldim, sen var mıydın?
En azından yol için.
Dedim ki ne isterseniz bir ayda yapacağım dedim.
Yok ben yok.
İçeride 250-300 kişi vardı. İsteğimiz yok dediler. Allah razı olsun, elinize sağlık. Hayırlı işler. Hayırlı işler.
Kardeş hayırlı günler olsun.
Nasıl işler
Hayırlı günler olsun.
Allah razı olsun. Allah iyilik versin. Patron var mı? Ne var mı?
Hamdolsun başkanım, sen gördük daha iyi oldu.
Allah iyilik versin abi.
Bize mi geldin? Ha?
İsterseniz masaya geçelim. Kavga dövüş bitsin, sandıkta çözüm. Ali Şahin, Ali Şahin.
Ya Allah bismillah.